Selam dostum, yeni bölüme hoş geldin. Bu bölümde seninle birlikte katil kim oynayacağız. O zaman hadi hazırsan başlayalım. Hastane haritası seçildi şu an. Ben masumum, o yüzden katil değilim. Birlikte katilden kaçacağız, ölmemeye çalışacağız. Şerifimiz inşallah bizi kurtaracak. Hadi bakalım. Şimdi şuradan bir geçelim. Burada kafası kopuk birini görüyorum. Bu şerifmiş. Tamam, ben şerifin etrafında dolaşacağım. Biraz beni korur. Şöyle arkasından gideyim şerifin. Çekil dostum, korkuyorum. Çok korkuyorum. Nerede bu? Şerif dur, şerif biraz yavaş. Biraz yavaş şerif, bekle beni. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şerif burada iki kişiyi vuracak gibi duruyor. Bakalım hangisini vuracak. Galiba Jerry'yi vuracak. Hadi Allah şerif arkamızda, arkamızda şerif. Şerif arkamızdan geldi, adam beni bıçakladı ya. Ne bu cesurluk. Ne bu cesaret. İzliyoruz işte, katil buydu. Beni öldürmüş. Sonra geçmiş orada Şerif'i öldürmüş. Jerry'yi öldürmüş. Şimdi şunlarla baş başa kalmış. Onları ne yapacak bakalım. Birini daha öldürdü mü? Öldüremedi şu an. Geçti, zıplıyor. Zıplıyor. Yakalayın şu katili, Allah'ım yarabbim ya. Hepimizin işini bitirdi. Birinin daha işini bitirmek üzere kaçtı. Bıçağını fırlattı ona. O da kaçtı son anda. Ve kazandık. Yes. Kaçabildi bizimkiler. Süre bitmeden kaçtık katilden. Bu turu biz kazandık. Şimdi bakalım ben masum muyum yoksa katil miyim yoksa şerif miyim, görelim bakalım. Evet, bu turda da masumum. Katil değilim. Oyun başlıyor. 6 saniye sonra bizim katil ortaya çıkacak. Bu sefer şerifi de bilmiyorum. İnşallah şerifi görebilirim. Yine onun peşine takılacağım ama bu sefer arkasında durmayacağım. Yanında duracağım ya da önünde duracağım. Yine öldüm. Yine öldüm ya. Allah'ım yarabbim, bu sefer de siyahlı kız öldürdü. Direkt gelip beni öldürüyorlar. Buydu katil. Direkt beni öldürdü. Buradaki bir kişi daha öldürmüş. Şu da benim. Şuradaki papatya içinde yatan. Bir sıktı ve katil kazanıyor. Bu sefer kazanamadık maalesef. Katil bu sefer iyi oynadı. Kazandı. İki katil varmış bu arada. Ben tek katil var sanıyordum. İki katil varmış oyunda. Pardon, katil kazanmamış. Şerif kazanmış. Ben 2 saattir Şerif'i izliyormuşum. Allah'ım yarabbim ya. Şerif kazanmış. Katil şu siyahlı kızmış. Ben o sandım. Tam görememiştim. Neyse, şerifimiz kazanmış en azından. Bu da iyi bir şey. Evet, şimdi bakalım ne olacağım. Bu sefer katil benim. İşleri bitti. Bu sefer işleri bitti onların. İlk önce bir şerifimizi bulmaya çalışacağım. Onu öldürmeye çalışacağım. Sonra diğerleriyle uğraşırız. Bu kız niye benden böyle kaçıyor? Anladı mı? Ne yaptı? Bıçağım geldi şimdi. Bakalım şerif kimmiş? Kız çekil, öldürmeyeceğim seni ya. Dikkat çekiyorsun. Çok dikkat çekiyorsun. Burada birileri var. Şu Jerry'den şüpheleniyorum. O şerif olabilir. Şu ikisini halledeceğim ben burada. Onların peşinden koşuyorum. Şu Jerry tek başına ayrıldı. Hemen gidip onu bir halledeceğim. Jerry gel buraya. Jerry'nin işi bitti. Şunların da işini bitirirsem. Gelin lan buraya. Gelin. Hop, bu da bitti, tamam. Şu bıçağımı nasıl fırlatıyorum? E ile fırlatıyorum, tamam. E ile fırlatarak vurabilirim. Şuna bir attım bıçağımı. Yes! Atarak vurdum onu. Korkmanıza gerek yok ya. Bir şey yok, bir şey yok. Allah. Şerif orada, gördüm Şerif'i.
Şerif'in kafasına gelmedi. Bir tane daha attım, yine olmadı. Şerif'le şu an bir çatışma içindeyiz. Bir tane daha attım, olmadı. Şerif'e bir atış daha, tutmadı bu da. Şöyle bir atış, tuttu mu, tutmadı. Şerif, Allah vuramadım. Bir dakikam kaldı, hemen vurmam lazım. Şerif zıpladım. Sola geçtim. Şerif'e bir atış. Olmuyor. Şöyle bir tane attım. Kızı vurdum. Vurmadım, pardon. Pardon. Şöyle bir atış geldi ve vurdum. Ah be, vuramadım. Bir tane daha olmadı. Şöyle bir tane daha. Döndüm. Ah. Hadi Şerif, bitti işin. Bitmedi. Bir tane daha atıyorum. Bu sefer bitti mi? Ah, o beni vurdu. O beni vurdu. Çok kötü oldu ya. Ah be. İstediğim gibi olmadı. Şerif'in tam koşu yolunu atmaya çalıştım ama tutturamadım bir türlü. Keşke tutturabilseydim. Olmadı. Yeni tur başlıyor. Bakalım bu turda ne olacağım bu sefer? Masumum. Masum biri olarak oynayacağım. 10 saniye sonra başlıyoruz. Bu sefer askeri üsteyiz. Askeri üste katili arayacağız. Ben şu Jerry'den çok şüpheleniyorum. Çünkü oyuna girdiğinden beri hiçbir şey olmadı adama. Ne bir şerif oldu ne bir katil oldu. Bu sefer ya o katil ya da şerif, ikisinden biri. Bakalım Jerry'den neler çıkacak. Şuradan şöyle geçtim. Jerry yukarıda bir şeyler yapıyor. Onda ne var tam göremiyorum. Elinde sanki bir şey var. Dostum sen görebiliyor musun? Bilmiyorum ama elinde bir şey var. Onun yanına çıkacağım bakalım. Bıçak var onda ya. Bıçak mı var? Yok. Ne var? Bir şey var. Neyse. Neyse neyse neyse. Galiba bir şey yok Jerry'de. O yüzden ben burada duracağım. Şu kız dikkatimi çekti bir anda. Onda bir şey olabilir mi? Bilmiyorum. Şuraya biri bomba koymuş. Şu kız, Allah, bıçak var bunda. Bunda bıçak var, vurdular. Yes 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 yes. Beni öldürecekti az kalsın. Tam kafadan headshot attılar. Tebrik ediyorum. Şerifimiz çok iyi bir iş çıkardı ve bu turda biz kazandık. Şimdi bakalım öbür turda bu sefer ben bence şerif olacağım. O yüzden heyecanla bekliyorum. Bu turda ben yine masumum. Şerif olamadım. Bir şerif olmak istiyorum artık. Oyun kardeş, bana şu şerifi verir misin lütfen artık? Hadi bakalım bu sefer kendi odamda şu balkonda yatacağım ya. Yatma tuşu yok mu? Eğilme tuşu falan yokmuş. Şurada dursam çok mu dikkat çekerim bilmiyorum. Şu kenarda dursam buradan vurulabilirim. O yüzden şurada duracağım ben. Burada dursam galiba beni kimse vuramaz. Bekliyorum biraz. Kız uçtu yukarı doğru. Allah, yanıma biri geliyor. Kaç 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 kaç. Çok dikkat çekti o. Çok dikkat çekti. Kırmızılı çocukta bir iş var. Ah, yine kızmış ya. Yine kızmış. Beni vurdu. İşimi bitirdi. Yine bu kız. Yine bu kız. Yine bu kız. Beni daha demin de bu kız öldürmüştü. İki tur önce. Şimdi yine bu kız. Bakalım beni öldürdüğü yerde kızı da öldürdü. İndi oradan birini attı. Tutmadı. Bir tane daha attı. Tuttu mu tutmadı bu sefer yine. Gidiyor. Bizim bir şerif nerede ya? Allah'ım yarabbim. Şerif kim? Onu da vurdu. Şerif yok ortadayla. Silah mı düştü? Ne oldu? O ne ya? Silah orada mı? Yok. Ha, oradaymış. Silah benden mi düştü? Bir şerif ben miydim? Ana, yanlış göstermiş demek ki. Jerry vurdu şeyi, katili. Yes be. Jerry kurtardı bizi. Ben görmedim. Masum yazıyordu sanki. Şerif mi yazdı orada ya? Allah Allah. Bakalım bu turda ne olacağım? Yine masum yazdı. İnşallah bu sefer gerçekten masumumdur. Geçip de masum yazıp bana şerifsin demezler bir anda. Bekliyorum. Şurada bekleyeceğim. Bana bir silah milah verirse göreyim en azından. Yok, vermedi. Tamam, bu sefer kesin masumum. Şerif falan değilim. Ben şurada duracağım biraz ya. Katil gelirse zaten buradan görürüm.
Şu anda kimse yok burada. Jerry de geçti. Jerry'den şüpheleniyorum biraz. Biri öldü. Biri daha öldü. Çünkü ben öldüm. Allah'ım yarabbim ya. Ben niye bu kadar hızlı ölüyorum? Katil bu. Bununla demek ki Jerry arkadaşmış. İşbirliği yapıyorlar ya. Katil bu kız. Onu da öldürdü. Kaç kişi kaldı? Jerry var. Bu kız var. 2. Bu var. 3. 3 kişi var. Bir de şeyimiz var işte. Katilimiz var. Sadece kızla Jerry kaldı. İki arkadaş. Hangisi katil bilmiyorum. Ay hangisi bilmiyorum diyorum pardon. Hangi silah Jerry'de mi bilmiyorum diyecektim. Silah Jerry'deymiş, tamam. Birbirleriyle çatışıyorlar şu an. Bakalım hangisi kazanacak. İki arkadaşım birine silah gitmiş, birine bıçak gitmiş. O yüzden birbirlerini vurmadılar. Çok güzel bir tur geçirdiler. Güle oynaya. En sonunda ama Şerif kazandı. Şerif kazanınca da biz kazandık. Teşekkürler Şerif. Yeni tur başlıyor. Bu turda ben kesin şerifim diyecektim. Yine masum çıktım. Masum olmak istemiyorum artık. Şerif olmak istiyorum. Şerif olmak istiyorum. Şuradan geçeceğim. Bu sefer artık hızlıca ölmek istemiyorum. O yüzden şurada biraz saklanmak istiyorum ya. Yeter artık. Bu ne? Ha, bunun içine girebiliyorum. Çok güzel. Çok güzel, bunun içine girdim. Yes, hiçbir şey yapmadan kazandık. Katili öldürdüler. Ben bunun içindeyken yes be, kazandık. Çok güzel oldu. Bu turda bir kazanmak istiyordum artık. Hemen ölmek istemiyordum. Bu turda ölmedik ve kazandım. Katilimiz şuymuş. Kafasız çocuk. Şerifimiz de şu kızmış. Artık ben bu turda şerif olmak istiyorum. Yes, şerif benim. Teşekkür ederim oyun. Sonunda beni bir şerif yaptın. Şimdi o katilin işini bitireceğim. Hemen bitireceğim. Hiç bekletmeyeceğim sizi. Şimdi şuradan bakıyorum. Uzaktan şöyle bir keseceğim biraz şuraları. Neler yapıyorlar diye. Silahımı göstermeyeyim önce. Şöyle bir bakıyorum. Güzel güzel. Şu Jerry'den yine şüpheleniyorum ben. Şu Jerry'den nedense hep şüpheleniyorum. Bakalım bıçağını kim çıkaracak? Şu kız da gördüm. Koş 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 koş. Hop. Sıkamıyorum. Sıksana. Allah, çok yavaş sıkıyor. Çok yavaş. Sık. Yes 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 yes. Direkt kazandıracağım demiştim size. Direkt vurdum ve kazandık. Harika bir şeriflik yaptım. Bu şerifliğimi okullarda ders olarak okutmaları gerekiyor. Herkese öğretmeleri gerekiyor. Böyle bir şeriflik yok. Evet, burada da beni gösteriyor şimdi. Harika bir şeriftin diyor. Muhteşemdin diyor. Senin gibi bir şerif görmedik biz diyor. Günümüzü kurtardın diyor. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Beni bu kadar övmenize gerek yok. Ben işimi yaptım. Dostum, bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme seni bekliyorum. Çıkmadan bir like atarsan sevinirim. Kendine iyi bak. Bay bay.